Selam ballarım. Bugün sizlerle birlikte Kavgalı Sevgi birinci, e, ikinci bölüm çekiyoruz. Bu bölüm çok bomba bir bölüm. Umarım izlersiniz. Hadi başlayalım. Bu arada bu dizi e, gerçek hayatla, yani bizim hikayemizle Eren, ben, çocuklar falan var ya. O hikayeyle hiçbir alakası yok. Bu farklı bir dizi. Hadi başlayalım, devam edelim yani. Ay, kapı çalıyor. Ee, hoş geldiniz. Merhaba anne. Merhaba. Ee, bir kızla geleceğini söylememiştin Eren'cim. Anneciğim, proje ödevi için geldik zaten, yoksa bunun suratına bakacak halim yok. Allah'ım yarabbim, ben sanki ben sana çok meraklıyım. Hey, buyurun geçin. Geçelim. Gel. Geliyorum Allah'ım yarabbim. Pardon gidelim, bunları görmediniz. Otur. Sanki sen demesen oturmayacaktım. Allah'ım, hemen de tersle zaten. Abla, ben ne yapacağım? Ablacığım, ben sana gelme sıkılırsın dedim ama. Ama abla. Benim de küçük bir kardeşim var. İstersen git e, bahçede bir oyun odası gibi bir yer var. İstersen git orada oyna. Oyun odası mı, nerede? Gel ben sana göstereyim küçük. Ben küçük değilim. Gel. Ben de gideyim mi ya? Ben de gidiyorum ya. Ay bir yavaş yürür müsün? Yavaş yürüyorum zaten. Sen çok ben ben hızlı yürüyorum. Hızlı yürümüyorum zaten. Sen yavaş yürüyorsun. Aa, ne alaka ya? Ya bir yavaş ol. Bak burası. Bu yaşı çok güzel. <gasps> Aa, çok güzel bu yaşı. Sen oynarsın artık. Yürü. Tövbe estağfurullah ya. Şunları alalım. Telefonumu şuraya koyayım. Defter, kitap, silgi, kalem. Tamam. Ne bakıyorsun Allah Allah? Proje ödevi yapacağız. Bana bakmayı kes de proje ödeviyle ilgilen. Aa, sana bakmıyorum ben bir kere. Hı hı, aynen. Tabii yarabbim, ben ona bakmıyorum ya. Hmm, tamam. Silgi niye aldım ben elime? Hmm. Ya bu ne biçim kitap ya? Uf, hiçbir şey yok ki bu kitapta ya. Sen gerçekten bir kitaba mı sinirleniyorsun? Ya evet, kitaba sinirleniyorum tabii ki, yani matematikle ilgili hiçbir problem yok. Hoca bize bunların hepsini verdi ve kitap bomboş resmen ya. Of, kitap bomboş ya. Allah'ım yarabbim. Hem sen dersi dinlemiyor musun? Yo, uyuyorum ben derste genellikle. Allah'ım yarabbim, zaten ben bundan ne beklerim ki? Of.
Ne gülüyorsun? Komik bir şey mi var ortada? Çok sinirli olduğun zaman komik ve tatlı oluyorsun. O yüzden gülüyorum. Ö- öyle mi oluyorum? Hı? Ö- neyse canım, sonuçta konu ben değilim. <laughs> Evet. Ben konu değilim. Beni konuyla alaka etme. Şimdi buradaki soruların birkaçını alalım o zaman. Ya birazcık yardım edecek misin? Üf, ne zaman bitecek ki? Birileri yardım ederse bitecek. Tamam tamam, ne yapmamız gerekiyorsa ver ben yapayım. Al şimdi sana söyleyeceklerimi yaz, tamam mı? Yazın güzel mi? Yani sayılır, idare eder yani. Şöyle bir şey yaz bakayım. Ne yazayım? İşte bir şey yaz. Bakacağım yazına. Bu ne biçim defter abi? Sen bu defteri nasıl kullanıyorsun? Aa, ne varmış defterimde? Ne, ne bileyim, her yeri, her yeri bir şeylerle doldurmuşsun. Sana ne benim defterimden? Hadi yaz bir şey. Ne yazayım? Bir şey yaz işte. Şu söylediğim cümleyi yaz. İyi yazın fena değilmiş. Hadi başlayalım o zaman. Tamam. Birkaç saat sonra ve tam olarak şurada yazdım mı? Bitti. Oh, sonunda proje ödevini bir günde bitirdiğimize sevindim. Ben de. Ee, biz çok yakınız. Aa, ee, tamam, proje ödevi de bitti. Şimdi bunu da şuralara koyayım. Bu arada sen yalnız mı yaşıyorsun? Evet, kardeşimle beraber, beraber yaşıyoruz. Ailen nerede ki? Ee, babam vefat etti. Annem de iş için başka bir ülkede. Aa, üzgünüm. Sorun yok. Senin baban nerede? Benim babam iş için biraz uzaklarda. Hmm, anladım. Gidiyor musun? Ee, evet. Markete falan giderdik ya. Bence gitme. Birazcık dur. Peki. Ne yapalım beyefendi? Sizi dinleyelim. Markete gidelim. Tamam, gidelim. Hadi. Tamam. Bekle, Güneş de çağırayım. O gelmek isterse o da gelsin. Peki. Güneş, ne yapıyorsun bakalım ablacığım? Çok dağıtma etrafı. Dağıtmıyorum abla. Çok güzel oyuncaklar varmış. Oyun oynuyordum ben de. Tamam hadi gel bakalım ablacığım. Markete gideceğiz. Gelmek ister misin? Market. Bilmiyorum ki. Olabilir, ben de geleyim. Ama ben bu oyuncağı da götürmek istiyorum. Olmaz ablam. Ama abla lütfen, bu oyuncak çok güzelmiş. Olmaz ablacığım, o oyuncak ama senin değil. Abla lütfen, çok güzel. Bu oyuncağı çok beğendim ben. Olmaz ablacığım, sen tam çıkarken bırak o oyuncağı, tamam mı? Hmm, tamam. Elimde tutacağım. Tamam, şu anda tut. Gidin çıkarken e, alırsın, tamam mı? Bırakırsın. Tamam. Hadi bakalım. Çıkabiliriz. Tamam.
O nereye gidiyorsunuz çocuklar? E, markete gideceğiz anne. Tamam. E, merhaba. Merhaba. Ablacığım hadi bırak artık oyuncağı. Abla bırakmasam. Bırak ablacığım ama o bizim değil. Abla bırakmasam çok güzel bir oyuncakmış. Ablacığım bırak onu oraya sen. İstersen eline götürebilirsin ya. Bir sorun yok. Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Ee, e, sorun değil küçük. <laughs> Sorun değil tabii. <laughs> Hadi abla gidelim. Gidelim ablacığım gidelim hadi. Aa, pardon. Ablacığım dur atma o oyuncağı hadi bakalım. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz anne. Görüşürüz. Tatlı birine benziyor. Umarım iyi biridir. Civcilerim onlar markete gitmişler ve marketten gelmişler gibi düşünelim. Ve bu arada telefonu iki dakikalık değiştirdim çünkü telefonu yanıma almayı unutmuşum. <laughs> Ah, bir dakika. E- efendim anneciğim. Kızım. A- anneciğim dedim, pardon civcivlerim. E, efendim? Ta- canım. Kanka sana bir şey söyleyeceğim. Söyle. Şey sizin ben hani az önce sizin evdeydim ya. E, evet bizim eve gitmiştin, ne oldu ki? E, adam geldi. Adam hangi adam kim? Ya sizin evdeki fatura istiyormuş. Ö- ödememiş miyim ben? Ödememişsin kanka. Hayır. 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 Nasıl kanka nasıl ödememişim ya? Kanka ödememişsin, adam şu an öküz gibi bağırıyor bana. Ne diyeceğimi bilemedim. Ben ev sahibi değilim dedim. Para istiyor. K- kanka kap ka- kapat kanka kapat kanka ben geliyorum. Kanka hayır hayır gitti. Gelmene gerek yok. Ama yani bence acil bir şekilde öde. Yoksa adam yarın gelip evinize basabilir. Ne? K- tamam kanka kapat kapat kanka kapat. T- tamam kanka. Allah belamı vermesin. Ee, Güneşciğim hadi gel ablacığım biz artık gidelim. Aa, ama abla daha yeni gelmiştik oturmaya. Bir şey mi oldu? Yok bir şey olmadı. Hadi ablacığım gel gidelim. Ama abla daha yeni geldik. Güneş gidelim ablacığım. Tamam. Sen oyuncağı sonra sen oyuncağı ver Eren, Eren abine. Tamam. Ee, Güneş'im sen gel iki dakika. Ne?
Konuşalım. Tamam. Bir şey mi var? Ne oldu? Ya şey bizim... Yok bir şey. Ben sadece işe ihtiyacım var. İş mi? Evet. Yani bir yerde tanıdığım bir yerde bir iş varsa çalışmam gerek. Ne için? Ne için lazım ki? Boş ver. Tamam. Bu bankada çalış o zaman. Bu bankada mı çalışayım ama ben buranın patron buranın patronu benim. Ne? Bu, bu, bu kocaman şirketin patronu sen misin? Evet benim. Ne oldu? Birileri şaşırdı galiba. Yok yok canım, niye şaşırayım? Ee, tabii e, ben sadece bu kadar e, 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 ne olduğunuzu bilmiyordum. <laughs> Bundan sonra öğrenmiş oldun. İyi bakalım, asistanım ol bakalım. Tamam, ne zaman başlayayım? Yarın gel. Tamam, teşekkürler. Hadi Güneş'im, şimdi gidebiliriz ablacığım. Görüşürüz Eren abi. Görüşürüz canım. Ay. Yayına gidelim olur mu abla? Gidebilirsek tabii tatlım. <laughs> Ee, görüşürüz. Eşyalarımı alıp gelirim ben de. Of, çantamı da alırım diyordum da of, almadım ya. Of, neyse Eren getirir herhalde yarın. <sighs> Oh, işte buldum ya, iyi oldu bence. Kocaman şirkete nasıl bakıyordu ki? Abla, a- efendim ablacığım. Şey, e, akşam oldu da yemek ne zaman yiyeceğiz diye soracaktım. Bu arada akşam o akşam yap yapamıyorum şu anda. Heh, tamam. Akşam oldu da yemek ne zaman yiyeceğiz diye soracaktım. İyi, yiyeceğiz ablacığım, gel. Ben hazırlayayım şimdi. Of, çok karanlık. Otur bakalım ablacığım sen buraya. Aa, hayır. Nasıl? N- ama ne çabuk bitti. Bir şey mi oldu abla? Yok, yok canım, yok bir, bir şey olmadı. Sen bugünlük sadece bu tostu ye, olur mu? Tamam abla, olur. Zaten benim canım da tost istiyordu. Tamam canım. Al ye. Bak e, meyve suyu da vereyim. Al. Tamam abla, teşekkürler. Sen yemeyecek misin? Ben aç değilim tatlım. Peki.
Benim acil, benim acil paraya ihtiyacım var. Yemek bile yok evde. Böyle giderse açlıktan öleceğim. Tamam, bugün yememiş olabilirim. Yarın da yemezsem. Oo, of. İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Nasıl zor bir durumda kaldığıma inanamıyorum. Hmm. Hmm, çok lezzetli ya. Hmm. Meyve suyumun hepsini de içmeyeyim de yarın da içerim. Abla. Efendim ablacığım. Meyve suyumu ben bitirmedim. İstersen birazcık sen iç. Yarın, yarınına da kalsın. Olur ablacığım, ver birazcık içeyim ben de. Tamam. Ee, tamam abla, şimdi bunu buraya koyayım. Yarın da içeceğim, tamam mı? Tamam ablacığım, yarın da iç gel. Alalım şunu da. Bir gün sonra. Güzel oluyor ya. <laughs> Bu sabah olmuş ya. Aa, nasıl unuturum ya? Bugün benim işimin ilk günü. Uf, başım çatlıyor. Uf, bakayım bir saate. İyi bari geç kalmamışım. Tamam. Güneşciğim ablacığım. Hadi kalk canım. Hmm, abla ben beş dakika daha uyuyayım. Hadi kalk ablacığım, hadi beş dakika falan olmasın lütfen. Hmm, tamam oldu, tamam, günaydın. Günaydın ablacığım. Gece terlemişsin. Ben de havlu koydum sırtına. İyi yapmışsın abla. <laughs> Tamam, şunu çıkartayım. Ay, koyamıyorum ya. Tamam ablacığım. Hı, oyuncağımı da alayım. Sen biraz otur, ben de üstümü değiştireyim. Yapılacak ödevler de vardı. Projeden kafamı kaldıramadım. Hızlıca şunları yapayım da çıkmam lazım evden. Şunu çevireyim. Tamam, bitti. Şimdi hemen hızlıca kıyafetlerimi değiştirip işe gitmem lazım. Tamam, bu iyi. Kafamda şunu takarsam muhteşem. Şimdi güneşi de hazırlayalım. Güneşciğim ablacığım gel bakalım. Geliyorum abla. Gel. Gel, üstünü başını değiştireyim. Ay. Gel bakalım. Abla ben rahat giyineceğim. Tamam al. Çok güzel oldun. Teşekkürler abla. Hadi bakalım. Şunu da takalım kafana. Tamam. Gel bakalım. Ulan, götürecek misin bunu? Götüreceğim. Tamam. Telefonumu alayım. Tamam, okey, çıkalım artık. Hadi bakalım.
Geldik. Oley. Hadi bakalım. İlerleyelim. Vay be, ne kadar büyük burası. Ee, merhaba. Ee, merhaba. Siz ne için gelmiştiniz? Şey, ben e, Eren Bey'in asistanı olacaktım. Bakayım. Hı. Eh, evet, evet görünüyor. Meyra Hanım öyle değil mi? Evet. elli altıncı katta. E, e, ka- kaçıncı kat? elli altıncı kat. Oha, çüş. E, ne? E, yok bir şey. <laughs> Canım benim. Hiçbir şey. Kusura bakmayın. Oh, o elli altıncı kat mı? Benim yükseklik korkum var. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Aa, umarım, umarım sandığım kadar kötü olmaz. Ablacığım çok sıkı tutun, tamam mı? Tamam abla. Bismillahirrahmanirrahim. Burası ne kadar yüksekmiş ya. Kalp krizi geçirdim biraz ama olsun. Ben bir de bunu her gün yapacağım ya. Ablacığım sen sevdin mi? Abla bence çok eğlenceliydi. <laughs> Keşke bana da çok eğlenceli gelse. Tamam. Ee, şöyle ben bir geçeyim. Ben nereye gideceğim? Merhaba, yenisiniz galiba. Evet, yeniyim. Ee, kimi arıyordunuz? Eren Bey'in odası nerede acaba? Şu dümdüzlerde. Görürsünüz zaten. Tamam, teşekkürler. O- Oha. Oha kanka, sen de mi burada çalışıyorsun? Ben yeni çalışmaya başlayacaktım da seni göreceğimi hiç düşünmezdim. Ha, ne iyi tesadüf. Ben burada çalışıyordum. Hı, iyi bakalım. İyi çalışmalar. Ben de geleceğim birazdan. Tamam. Ee, merhaba. Merhaba. Ne için gelmiştiniz? Ben e, Eren Bey'in asistanı olacaktım da. Ha, tamam. Bir dakika, siz içeri girmeyin, ben Eren Bey'i bilgilendireceğim. Tamam. Merhaba Eren Bey. Merhaba. Ee, asistanınız geldi, içeri alayım mı? Ha, al. Tamam. Sizi görmek istiyormuş. Geçebilirsiniz. Hah, iyi. Ee, merhaba. Merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk. Ee, abla. Efendim ablacığım. Ben nereye oturayım? İstediğin yere otur ablacığım. Merhaba Eren abi. Merhaba. Ee, ufaklık sen gel bakayım buraya. Mehmet. Hı. Sen e, çocuk oynama yerine götürsene Güneş'i. Tamam.
Ya ben aşağı kata inmek istemiyorum. <laughs> Aşağı katta ama oyun yeri çocuk, tatlıcım. Tatlı canım. Canım çocuğum. <sighs> Of neyse iyi. Hı, rahat rahat konuşabiliriz. Ee, evet. İlk neyden yapmaya başlayayım? Yani ne yapmaya başlayayım? İşini hakkınla yaparsan iyi para alırsın. Ee, hakkımla yaparım zaten. Ondan bir şüpheniz olmasın. İyi. Bir tane boş bir oda var orada. Oraya otur o zaman. Tamam. Ve sana birkaç dosya vereceğim. Onları dolduracaksın. Tamam, onu da yaparım. Ve benim birkaç dosyam var. Onları özetleyip ee, yerleştireceksin. Tamam. He. Ayrıca bir de benim ben bir diyetteyim de. Diyet. Evet. Onu bana uygun uygulaman gerekecek. Tamam, onu da yaparım. İyi, çıkabilirsin. Çıkayım. Of, neymiş ya? Uf, çok iş verdi ilk günden. Neyse. Kanka yanıma mı oturacaksın? <laughs> Burası evet. Aha ne kadar iyi. <laughs> Ee, şuraya telefonu bırakayım. Yarın yerleşirim büyük bir ihtimalle. Neylerden başlayacağım? Kanka bilgisayarı şu an yanlış kullanıyorsun. Uf ben bilmiyorum ki. Bekle dur. Tamam kanka hallettim. Şimdi sen en baştan aç bunu. Düzeldi. Tamam da ben tam olarak ne yapacağım bir anlamadım. Ee, Eren Bey'e sor. Ya bir şey diyeceğim de niye herkes buna Eren Bey diyor ya? Şş, sus sus. Gel gel şöyle. Ya hepimiz o işi aldı da ondan. Ya tamam da bu tüm okuldaki herkes işe mi aldı? Yo aslında öyle değil bu olay. Biraz karışık, ben sana daha sonra anlatırım. Peki. Şu dosyaları bir yazmam lazım şimdi. Dosyaları hazırlayayım. Of, ay kapat şunu ya Allah'ım. Aa inanamıyorum Yargı Bey. Yargı Bey. Oha Yargı Bey gelmiş. Efendim efendim hoş geldiniz. Yargı Bey mi? Oha Yargı Bey mi gelmiş? Ne oluyor ya? Ya buranın ikinci yönetmeni var da o gelmiş galiba. Yargı Bey. Ya, Yargı mı ismi? Hı, evet hadi gel gel bakalım biz de. Tamam bakalım. Oha Yargı Bey, Yargı Bey gelmiş. Buyurun efendim buyurun.
<gasps> Yargı? Kanka bir şey mi var? Ha, hayır. Hayır. Kanka, kanka bir donup kaldın. Kanka, kanka dünyadan kankama. Efendim burada sizi uzun zamandan beri ilk defa görüyoruz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Yargı Bey, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hayır. Kanka. Aa, ne oluyor bu kıza ya? Ee, hoş geldiniz Yargı Bey. <laughs> Hoş bulduk. Çekilin bakalım. Aa, bu bölüm bu kadar da görüşürüz. Üçüncü bölüm isterseniz bu videoya yirmi like gelirse üçüncü bölüm çekeceğim. yirmi like bakın çok az. Bence bunu yapabiliriz. Bay bay.